Söz lazım mı?
Efendim?
Allah Allah, oğlum nasıl bir adamsın Allah.
Vallahi süper olur.
Ahmet Kaya söyle akor yaz.
Bak şey istiyorum, sarı gelin istiyorum. Bizim gençlik öyle biliyor musun? Nasıl başka yaptı ben onu bilmiyorum.
Ne? Anlamadım.
Diyorum gençlikte istek parça da yok. Sarı gelin istiyoruz hacı.
Tamam hocam. Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle gökyüzüne o nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur. Yüreğime basa basa içimden yar geçiyor. Ağlama iki gözüm, biraz daha dur. Ay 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 yanıyor ömrüm. Ay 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 yanıyor ömrüm. Vallahi yağmur çamur değmedi yüreğime. Söyle ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle ben neredeyim, sen nerede? Söyle yağmur söyle değmeden yüreğime. Söyle gökyüzüne o nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle gökyüzüne o nerede? Ay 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 yanıyor ömrüm. Ay.
Ay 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 yanıyor ömrüm.
Akış yok. Şikayet edin. Efendim devam mı yoksa gidecek misin? İçeri devam edebiliriz.
Siz dün boşuna mikrofon getirdiniz ya bu.
Ben onu dedim var ya.
İsyanı bir söyleyeyim mi Allah? Ama şey mikrofon.
Ama bir daha yapamıyoruz.